Selamun aleyküm arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Aracım Renault dokuz bir altı Brevir doksan dört model. Jantlarını boya, boyama işlemi yapacağım. Nasıl yapacağımı size göstereceğim. Şimdi bir kovaya su doldurdum. Biraz da sabun koydum. Güzel yine yıkayacağım. Güzel temizledikten sonra temizledikten sonra güzel yine araları yıkadıktan sonra zımparalama işlemine geçeceğim. Şu arada pürüz gibi olanlar şöyle ele gelenleri zımparaladıktan sonra sonra sprey boyayla, yani jant boyasıyla boya işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, sabunlu suyla yıkadık, güzelce duruladık, kuruladık. Şimdi zımpara işiyle pürüz olan yerlere zımpara işi yapacağım. Şöyle yine şöyle kuru bezle güzelce zımparaladığın yerlere zımpara şeyleri kalmadı, temizlemek gerekiyor. Daha boya işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kağıt bant olsa daha iyi olur. Lastikler boya olmaması için şöyle koli bandıyla Evet arkadaşlar, koli bandıyla bantlama işimizi yap- tamamladık. Şimdi sıra boya işlemine. Evet arkadaşlar, ben bundan aldım. Krom. İyice çalkaladıktan sonra işlemimizi gerçekleştireceğiz. Telefonumuzu şöyle koyalım. Evet. İyice çalkaladıktan sonra işlemimizi gerçekleştireceğiz. Evet, bir kat vurduk arkadaşlar. Kurusun, bir kat daha vuracağız. Evet arkadaşlar, bir kez vurmuştuk, kurudu. Şimdi ikinci yapıyoruz. Evet arkadaşlar, siz de bir pazar günü evinizin önünüzde bile kendi aracınızı hele güzel jantlarını koyup güzel bir görüntü olur.